Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fransa ve Almanya'da düzenlenen bir Mayıs gösterilerinde polis ve eylemciler arasında gergin anlar yaşandı. Çok sayıda çöp bidonu ateşe verilirken banka ve dükkanın camları kırıldı. Paris'te sendikaların çağrısıyla düzenlenen bir Mayıs etkinlikleri çerçevesinde meydanda toplanan binlerce kişi Nation Meydanı'na yürüdü. Eylemin başlamasıyla göstericilerle polis arasında birçok kez arbede yaşandı. Polis çeşitli maddeler atan protestoculara biber gazıyla müdahale etti. Gösteride çok sayıda çöp bidonu ateşe verildi. Çok sayıda banka ve dükkanın camları kırıldı. Organik ürünler satan bir mağazada camlar kırılarak yağmalandı. Emmanuel Macron, patronların Cumhurbaşkanı seni gelip evinden alacağız. Bize pahalıya mal olan işçiler değil, patronlar ve hissedarları dövizlerinin taşınmasının yanı sıra kapitalizm ve faşizm karşıtı sloganlar atılan eylemde birçok işyeri ve otobüs durağının camlarına polis ve kapitalizm karşıtı yazılar asıldı. İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, Twitter hesabından yaptığı açıklamada başkentteki gösteride aralarında eylem sırasında bir itfaiye görevlisine saldıran kadının da bulunduğu elli dört kişinin gözaltına alındığı ve sekiz polis, jandarma ve itfaiye görevlisinin yaralandığını belirtti. Darmanin gözaltına alınan kişi sayısının artabileceğini belirtti. bir Mayıs İşçi Bayramı'nda ülke genelinde düzenlenen gösterilere İçişleri Bakanlığı'na göre yüz on altı bin beş yüz, organizatörlerden Genel İş Konfederasyonu'na göre de iki yüz on binden fazla kişi katıldı. Gösteriye terör örgütleri M L K P ve P K K'nın sempatizanları da katıldı. Almanya'nın başkenti Berlin'de bir Mayıs dolayısıyla düzenlenen gösteriye polis müdahalede bulundu.